Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet değerli talebelerimiz, hoş geldiniz Bina altını dersimize. Evvela demiştik ki her zamanki söylediğimiz gibi biz binayı iki kısma ayırıyoruz. Bir rubai, iki sülasi. Rubai demiş olduklarımız 17, sülasi demiş olduklarımız 18. Sülasiyi de iki kısma ayırıyoruz. Bir sülasi mücerret, yani mücerret soyulmuş, ziyadelerden kurtulmuş, aslı 3 harfli olanlar. Bu da 6 bab dedik. Sonra ikinci kısmı sülasi mezitlerdi. Bu da 3 kısma ayırmıştık, taksim etmiştik. Sülasi mücerret üzerine bir harf ziyade kılınanlar rubai. Bu 3 bab. Sülasi mücerret üzerine 2 harf ziyade kılınanlar. Bu humasi demiş olduğumuz 5 bab. Sülasi mücerret üzerine 3 harf ziyade kılınanlar südasi demiş olduğumuz bu da 4 babtır. Şimdi sülasi mücerret kısmındaydık ve en son 6. kısmına geldik. Bundan sonra burayı bitireceğiz inşallah. Evet. İbaremizi okuyoruz. El babu bab. El bab ki es-sadisü. 6. bab. Veznuhu, bu 6. babın vezni nedir? Fe'ile yef'ilu, fe'ile yef'iludur. Mevzunuhu, bu 6. babın mevzunu nedir? Hasibe yahsibu, hasibe yahsibudur. Ve alametuhu, bu 6. babın alameti en yekûne olmasıdır. Ne? Aynı fi'lihi. Aynı fi'linin, aynel fiilinin olmasıdır. Nedir olmasıdır? Meksuran, kesre olmasıdır. Nerede? Fil mazi, fiil mazide. Daha vel muzari'i, fiili muzaride. Fiil mazide ve fiil muzaride aynı fiilinin kesre olmasıdır. Ve binauhu, bu 6. babın binası eyzan aynı şekilde niçindir? Litteadiyeti galiben, çoğu kere müteaddi yani geçişli ve kad yekunu bazen olur. Niçin olur? Lazımen, lazım için olur. Misalül müteaddi, müteaddiye misal ne gibi? Nahvu hasibe Zeydun amran fazilen. Hasibe zannetti. Kim? Zeydün Zeyd. Kimi? Amran amr. Ne zannetti? Fazilen faziletli zannetti. Evet. Şimdi bizim fiilimiz hasibe fiilidir. Hasibe fiili öyle fiildir ki kendisi zanni olarak inşallah ileride göreceğimiz iki mef'ul alma kabiliyetine sahip olan fiillerden bir tanesi. Buradaki hasibe zannetti. Bu fiili işleyen kim? Zeydün Zeyd. Zeyd bunu işliyor. Bunun faili Zeyd. Zannetmiş kişi nereye geçiyor bu hasibe fiili? Amra. Amran'a geçiyor yani. Amr'ı zannetti. Ne zannetti? Fazilen faziletli zannetti. Buradaki geçiş işi yani hasibenin buradaki hasibe fiilinin yapmış olduğu Zeyd bunu kime geçiyor? Amra ve faziletli olmaya geçiyor. İki mef'ul alıyor. Yapmış olduğu iş iki şeye geçiyor. Bir amra geçiyor. İkincisi faziletli olmasına geçiyor. Yani yapmış olduğu, failin yapmış olduğu iş kendinde kalmayıp ne yapıyor? Mef'ule geçiyor. Buradaki bizim bir veya iki mef'ul önemli değil. Sonuçta geçmesi.
Evet. Ve misalül lazımı, lazıma misal ise ne gibi nahvu? Verise Zeydün. Bu tabii ki değiştirebilir. Verise kitaplarda verise alır, vesika alır. Bu normaldir. Vesika güvenilir oldu demek. Verise varis oldu demek. Verise Zeydün. Varis oldu kim? Zeydün Zeyd. Zeyd'in varis olma işi, yani fail işleyen bizim failimiz Zeyd. Fiili işleyen Zeyd kendisi bu. Ne olmuştur? Varis olma işi kendisinde vuku buluyor. Herhangi bir üçüncü tekil şahsa geçmiyor. Herhangi bir mefule intikal etmiyor. Bizim bu da kendisinde olduğu için yani kendisinde vaki olduğu için herhangi bir mefule geçmediği, intikal etmediğinden dolayı bu da nedir? Lazım fiildir. Şimdi biz diğer derslerimizde olduğu gibi yine aynı iki kısma ayırdık biz bunu yazmış olduğum kitapta. Bu da 6. babımızda görüyoruz. Fiil olan kısımları görüyoruz. İsim olan kısımlarını görüyoruz. Bir daha saymamıza tekrar gerek yoktur. Bizim bunun çekimini nasıl yapacağız? Fiili mazide biliyorsunuz bak hasibeyi gördük. Biz başka nerede fiil mazisi kesre olanı çekmiştik? 4. babta çektik değil mi? 4. babın mazisiyle bunu aynı çekebilirsiniz. Muzari'de de aynı şekilde ne yapabilirsiniz? Diğer fiili muzarinin bizim kesre olan ikinci babtan da bunu bu şekilde çekebilirsiniz. Çekimleri aynıdır. Rabbim makbul eylesin. Şu anda sülasi mücerret kısmını bitirdik. Bundan sonra sülasi mezit kısımlarda da ne yapacağız inşallah? Orada biraz daha tafsilatlı anlatacağız. Bir de çekimlerine daha detaylı değineceğiz. Şu an sülasi mücerrede bu kadar az tutmamızın sebebi emsilede çünkü geçmişti. Gerekli yerlerine dokunduk zaten. Buradaki tabloyu da inceleyiniz inşallah. Burada da ayrımı görünüz. Rabbim makbul eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.